Sevgili Bandırmalılar, değerli hemşerilerim. Şu anda Bandırma'nın en işlek ve en çok kullanılan yollarından bir tanesindeyiz. Atatürk Bulvarı'ndayız. Aynı zamanda ben buna Bandırma'nın çıkış caddelerinden bir tanesi diyorum. Çünkü İDO deniz seferleriyle gelen İstanbullu vatandaşlarımızın İzmir'e ve güneye gitmek üzere kullandıkları yollardan bir tanesidir. Bandırma'ya yakışır şekilde yapmak üzere Fen İşleri Müdürlüğümüz, Park Bahçeler Müdürlüğümüz ve birçok birimimizle koordineli ve sıkı bir çalışmanın sonucunda bugün çalışmalarımıza başladık. Işıklandırmasıyla, peyzajıyla, yürüyüş yolları ve bisiklet yollarıyla beraber çok güzel bir cadde yapacağız. Toplam uzunluğu bin yedi yüz elli kilometre gidiş ve bin yedi yüz elli kilometre geliş olmak üzere üç buçuk kilometrede sıcak asfalt dökeceğiz. İnşallah Bandırma'ya yakışır bir cadde yapacağız. Şimdiden Bandırmalı hemşehrilerime hayırlı olsun.